Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'den retail arbitrage yapmak hala mantıklı mı değil mi? Bunun hakkında konuşacağız. Türkiye'den ürün gönderim bitmiştir arkadaşlar. Bunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Bu saatten sonra gerçekten Türkiye'den ürün göndermenin hiçbir mantığı yoktur. Neden diyecek olursanız nedenlerini size hemen tek tek sıralayayım arkadaşlar. Birincisi, en önemli faktörlerden birincisi arkadaşlar, bilinçsiz bir satıcı portföyü oluştu. Bu kanıya nereden vardığımı soracak olursanız, 1,5 sene önce ben Türkiye'den ürün gönderdiğimde yine benim Türk rakiplerim vardı. Fakat biz mesela aynı fiyattan satıyorduk. Fakat iş ne zaman ki basitleştirildi, insanlara basit bir şekilde anlatıldı, insanlara toz pembe anlatıldı. Daha sonra insanlar tabii ki de herkes Amazon'a başladı, Amazon'a başladı, Amazon'a başladı. İpini koparan girdi, ipini koparan bir video izleyerek, iki video izleyerek girdi. Sonrasında neler oldu? Buybox algoritmasını bilmiyor, depo nasıl çalışır bilmiyor, nasıl ürün gönderilir adam akıllı bilmiyor. Ne oldu? Her üründe 40 tane 50 tane satıcı birden oldu. Daha sonra bununla hani satıcının artması bir problem değil. Fakat buradaki problem şurada başlıyor. İnsanlar sürekli fiyat kırıyor. Neden? Elindeki malı ben satacağım. Zaten bir tek o ticaret yapıyor. Siz ticaret yapmıyorsunuz. O satacak. Bizim beklememiz gerekiyor. İnsanlarda böyle bir mantığımız olduğu için arkadaşlar maalesef o fiyat kırıyor, başkası kırıyor, o kırıyor derken fiyatlar 25 dolarlardan örnek veriyorum 10 dolarlara kadar düştü. Hatta bu videoyu bugün çektiğim tarihte daha bir saat önce Instagram'dan birisiyle konuştuk. Daha az önce bana bu olaylardan bahsetti. Bir tane kozmetik ürünü satıyormuş. Hatta belki yana SS'ini de koyarım. 25 dolara sattığı kozmetik ürünü 12-13 dolarlara düşmüş. Tabii ki de bu karlı olduğundan dolayı değil arkadaşlar. Herkes zararını satıyor. Her önüne gelen listeye girdi. Her önüne gelen girdi ama sonrasında herkes bilmeyince herkesin eller birbirine dolaştı. Herkes fiyat kırdı derken şu anda arkadaşlar Türkiye'den ürün gönderme diye bir şey gerçekten, yani karlılığı bırakın. Gerçekten karlılığı bırakın. Maliyetinizi eğer ki alabilirseniz şu dönemde çok şanslısınız. Çünkü bugün 17 dolar olan bir ürün yarın 12 dolar olabilir. 12 dolar olan bir ürün yarın 15 dolar olabilir. Yani hiçbir şeyin sağ solu belli değil. Herkes kim ne fiyat verirse çok saçma sapan bir ortam oluştu arkadaşlar. Tabii bunu bu hale getirenler var. Onlara bir şey diyemeyeceğiz. Ben ikinci konumuza geçiyorum. Bitmeyen bir fiyat düşüşü arkadaşlar. Bunu zaten az önce yine birazcık konuşmuştuk.
Gerçekten de fiyat düşüşü bitmiyor arkadaşlar. Yani bir retail arbitrajda herhalde görebileceğiniz en kötü senaryoları ülkemiz olarak birbirimize yaparak bunu başardık. Bunda dediğim gibi yine bunu Türk olarak algılamamak gerekiyor. Türkiye olarak algılamamak gerekiyor. Buradaki sıkıntımız arkadaşlar bir videoyla veya iki video izleyerek Amazon'a başlamamız. Özellikle bu videolar işte bir ürün nasıl bulunur, ikinci videoda ürün nasıl gönderilir. Siz sadece bu iki videoyu izleyerek Amazon'a başlamayı düşünürseniz hem kendinizi yakıyorsunuz hem de o listede olan diğer satıcıları yakıyorsunuz. Çünkü ondan sonraki olan hiçbir süreci bilmiyorsunuz. Bunu tabii bu şekilde video çekenler var. Onlar sizi teşvik ediyor. Onlara da bir şey demeyeceğim. Bitmeyen bir fiyat düşüşü var arkadaşlar. Yani insanlar elindeki malları, Amerika'ya gönderdiği malları bir şekilde satabilmek için listedeki en düşük fiyatı vere vere, yani birçok insan zaten maliyetini kurtarmayı bıraktı. Hani ne döndürürsem kar olarak düşünmeye başladı. Bununla birlikte neler oldu? Profesyonel olarak bu satışı yapan insanlar sinir, stres, kanser, saç dökülmesi falan herhalde bu tarz problemlerle uğraşıyordur. Çünkü örnek veriyorum, ben gönderiyorum 2000 tane stok. Adam gönderiyor 50 tane stok ve gidiyor fiyatı kırıyor. Siz o fiyatı kırdığı zaman siz de fiyat kırmak zorunda kalıyorsunuz. Yani bunu inanın bana anlam veremiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu adam bu fiyatı nasıl düşüyor? Düşüyor arkadaşlar. Yani adam bilmiyor, etmiyor. Adam akıllı bir matematik hesabı yapmasını bile bilmiyor. Ne kadar ürün başı maliyeti var, kargosu ne kadar tuttu. Adam akıllı inanın bana bunları bile bilmeden işte Amazon'a başlanınca bu sadece dediğim gibi Türkiye özgü bir şey değil. Bunun Fransız birisi de yapsa, Hollandalı birisi de yapsa aynı sonuçla karşılaşılacak. Şu an bu Türkiye'de oldukça yaygın olan bir şey. Dediğim gibi fiyatlar düşüyor arkadaşlar. Hiç de kolay kolay yükselmiyor. Bundan dolayı da böyle bir pazar yerinde satış yapmak tabii ki de saçmalıktan başka hiçbir şey olmaz. Üçüncüsü ise arkadaşlar kargo maliyetleri. Ben yaklaşık bir sene önce 3.30'a gönderiyordum kargomu. Şu anda öğrendiğim kadarıyla aktif göndermediğim için bilmiyorum. 4,5 dolarla 5 dolar arasında bir fiyat olması gerekiyor. Bu da nereden baksanız arkadaşlar %50'lik bir kargo maliyetlerinde bir artış oldu ki bunun daha devamı gelecek. Neden daha devamı gelecek arkadaşlar? Çünkü biliyorsun Türkiye şu an enflasyon olduğu bir ülke. Ve bununla birlikte birçok şeye zam geldiği gibi kargo maliyetlerinde zam gelmeye devam edecek. Şimdi fiyatlar düşüyor ama maliyetlerimiz yükseliyor. Zaten ürün maliyetlerinin de var aslında burada. Yani örnek veriyorum bir sene önce aldığım 50 TL'lik bir ürün şu an 75-80 TL belki de. Bir, ürün maliyetiniz yükseliyor. İki, kargo maliyetiniz yükseliyor. Hem satış fiyatı düşüyor hem normal gönderim maliyetiniz ve ürün maliyetiniz yükseliyor. Bu durumda yine Türkiye'den ürün göndermek mantıksız olacaktır.
Onun haricinde arkadaşlar ürün çeşitliliğinin bitmesi. Şimdi her ne kadar evet birçok ürün Türkiye'de kur farkından dolayı ucuz da olsa arkadaşlar sonuçta bu da belirli bir yere kadar ve örnek veriyorum üzerinde İngilizce etiket varsa bizim Türkiye'de bulduğumuzun İngilizce etiket vesaire olması gerekiyordu. Bunlar belirli bir yere kadardı arkadaşlar. Yani Türkiye'de ucuz olan örnek veriyorum 1000 kalem ürün vardır mesela. O 1000 kalem ürünü hep birlikte çok güzel bir şekilde mahvettik. Bundan hepimiz sorumluyuz. Hani kimse burada suç atmak istemiyorum. Her bir satıcının belki de burada ayrı ayrı bir suçu olabilir. Sonuç olarak arkadaşlar mahvettik. Başka bir ürün çeşitliliği adam akıllı kalmadı. Hani işte arkadaşlar ürün araştırın, çok detaylı ürün araştırın, güzel ürünler bulabilirsiniz diye bir şey yok. Hepsini tek tek çok güzel bir şekilde mahvettik. Ondan dolayı ürün çeşitliliği de bitince sonuç olarak biz orada bir hayırseverlik yapmıyoruz. Bizim buradan gönderdiğimiz bir ürünün bize kar bıraktırması gerekiyor. Bu şekilde bu senaryoda arkadaşlar şu an kar bırakması mümkün durmuyor. Ha şunu diyecek olabilirsiniz. Atakan ben senin zaten şu an bu videonu izlerken ben 2 gün önce 10 dolarlık karlı bir ürün buldum diyor olabilirsiniz. Ben de size şunu söylerim. 2 ay sonra da ürünün karlı 10 dolar olacak mı? Veya 2 ay sonra ürünün satış sayısı şu an 5 ise 2 ay sonra onun satıcı sayısı kaç olacak? Yani asıl meselemiz burada şu anki bulduğunuz ürün değil. Asıl meselemiz bulduğunuz ürünü kaç ay boyunca satabileceksiniz? Bizim burada buna odaklanmamız gerekiyor. Her keşfedilen ürüne hurra 20 kişi 30 kişi giriyoruz. Eğitimsiz giriyoruz. Sonuç olarak da hep birlikte de bunların bedelini zamanında ödedik. Zaten bunu gördükten sonra devam etmemek gerekiyor. Ama şu an bu videoyu da çekme amacımı söyleyeyim. Birçok insan Amazon'a yeni başlıyor ve eski videolara izleyip şu an Türkiye'den ürün gönderebileceğini düşünebilen insanlar olabilir. Doğal bir şey bu. Çünkü sonuçta YouTube'da 8 ay önce izlediği bir video o hala güncel olduğunu düşünmüş olabilir. Fakat şu an Türkiye'den ürün göndermek arkadaşlar cidden sermayenizi çok ciddi riske atarsınız. Ben böyle bir şey yapmayı tavsiye etmiyorum size. Peki ne yapılmalı Atakan? Tamam, okey. Sen ne zamanda Türkiye'den ürün gönderiyordun? Sen bunları gördükten sonra ne yaptın? Nasıl bir aksiyon aldın? Size bundan sonra nasıl bir aksiyon aldığımı söyleyeyim. Videom bu arada şunu da eklemek istiyorum. Bazen yorumlara yazıyorsunuz. Hep negatif konuşuyorsun, insanları olumsuz düşündürüyorsun değil arkadaşlar. Benim amacım size gerçekleri anlatmak. Benim size bir şey toz pembe anlatmam, size bir şey alın arkadaşlar bu ürünü buradan alıyorsunuz, buradan gönderiyorsunuz diye bir şey yok bende. Ben size yaşanan gerçekleri birebir anlatırım. Hoşunuza gider veya hoşunuza gitmez ama bunlar gerçeklerdir arkadaşlar. İnanmıyorsanız da kendinize birebir deneyebilirsiniz. Denemesi bedava, kimse sizi tutmuyor. Peki ne yapılmalı? Ben bu süreci yaşadıktan sonra artık Türkiye'de ürün gönderilemeyeceği konusuna vardıktan sonra aldığımız aksiyon arkadaşlar Amerika'da bir şirket kurmaktı. Şirket kurulum sürecinde yaklaşık bir 2 aylık süreç var. Bu kurulum sürecinde şunu gördük.
Aslında şirket kurulumunu gerçekleştirdikten sonra toptancı çalışma fikrimiz bayağı değişti. Neden? Şunun farkına vardık. Bazı arkadaşlarımızın bu konularda tecrübeleri oldu. Hesapları kapatıldı. Şunu anladık. Bir ürünün toptancıdan alınması sizin o ürünü yetkili satıcı olduğunuz anlamına gelmiyor. Sizin o ürünü rahat bir şekilde satabildiğiniz anlamına gelmiyor. Bu detaya çok girmek istemiyorum. Başka bir videoda bundan bahsedeceğim zaten. Biz kısacası arkadaşlar toptancılarla çalışmak yerine direkt markalarla birebir çalışmaya başladık şu anda. Direkt markanın kendisinden ürün temin ediyoruz Amerika'daki firmamızla beraber ve markanın da yine kendisiyle iletişim halinde oluyoruz. Hatta bir önceki videomda da MEP politikası nedir diye bir şeyden bahsediyorum. Amerika'daki markaların MEP politikası olan markalarla birebir çalıştığınızda burada öyle fiyat kırmaymış, işte ben 10 dolara satarım, işte yarın 8 dolara inerim diye bir şey yoktur. MEP politikası olan markalarda minimum bir fiyat baremleri vardır. Siz o minimum fiyat bareminin altında, daha doğrusu hiçbir satıcı o fiyat bareminin altında satamıyor. Bununla birlikte ne oluyor? Fiyatta bir liste birliği olmuş oluyor. Şu anda biz de öyle bir listedeyiz. Bunun detaylı bir şekilde dediğim gibi bir önceki videoda MEP politikası nedir? Bunlardan bahsettim. Biz şu an bunu yapıyoruz arkadaşlar. Oldukça da mutluyuz. Tabii ki bu akım buraya doğru gitmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Amerika'da şirket kurmak, işte vergi ödemek, firmalarla birebir çalışmak bizim huyumuz değil. Bizim huyumuz arkadaşlar vurgun yapalım. Bugün alıp yarın nasıl kazanırız? İşte bugün yatırırsam haftaya kaç bin olur? Biz bu mantıkla düşündüğümüz için genelde Amerika'da şirket kurulumuna birçok insan sıcak bakmıyor ama bu işin sonu orası. Yani benim aldığım aksiyonlar bu şekildeydi. Biz bunu yaptık. Bu şekilde arkadaşlar, yani Türkiye'den ürün gönderme işi bitti. Yani çok üzücü bir şekilde ben hani bu kadar kısa sürede, yani bir senede biteceğini düşünmüyordum. Dediğim gibi eğer siz de Amazon'a satıcıysanız ve Türkiye'de ürün gönderdiyseniz siz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Ben bu konuda hani tek aynı fikirde olduğumu düşünmüyorum. Birçok insanın ben aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Benim bu videoyu çekmemdeki amacı, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bazı videolar güncelliğini yitirmiş olabilir. Şu anki güncel durum 2021 Mart itibariyle budur. Denemek isteyen arkadaşlar varsa yine tabii ki deneyebilir. Şu noktaya da değinmek istiyorum. Bazen mesela randevuda da insanlarla konuştuğumda bazen bana şu deniyor. Hani ben insanlara anlatıyorum durum nelerden olduğunu. Ama bazen bana şu soru da gelebiliyor. Ya Atakan tamam okey kar etmeyelim ama en azından sistemi öğrenmek için gönderelim. Mesela böyle bir soru gelebiliyor. Sıklıkla geliyor hatta. Benim buna cevabım şu arkadaşlar. Sizin bir sistemi öğrenebilmeniz için mesela buybox nasıl çalışır? Algoritma nasıl çalışır? Sizin bu sistemi öğrenebilmeniz için ilk önce ortamın bir stabil olması gerekiyor.
Stabil bir ortamda bunu öğrenebilirsiniz. Yani her gün fiyat düşüşünün olduğu bir listede sizin buybox'ın nasıl çalıştığına dair, algoritma nasıl çalıştığına dair bir şey öğrenemezsiniz. Tam aksi hangi listelere girilmemesi gerektiğini çok iyi bir şekilde öğrenirsiniz. Yani bunu uygulamalı bir hayattan da örnek verecek olursak, sonuçta mesela bir okula gidiyoruz. Okulun belirli bir standartta olması gerekiyor. Belirli bir stabilitede olması gerekiyor ki öğrenciler orada bir öğrenim gerçekleştirebilsin. Bu da aynı şekilde sizin ilk önce uygun bir ortamın oluşması gerekiyor. Bu uygun ortamda buybox'ın fiyatların her gün kırıldığı bir liste olamaz arkadaşlar. Bu konuda gerçekten çok doluyum ve çok sinirliyim. Hani nasıl bu hale gelebildik diye. Ama yapacak bir şey yok. Bir önümüze bakmamız gerekiyor. Ben size bundan sonra neler yaptığımı da anlattım. Hani isterseniz siz farklı bir yol çizersiniz. İsterseniz siz de Amerika'da şirket kurarsınız. Ne yapmanız konusunda siz daha iyi bilirsiniz. Ama Türkiye'deki şu anda güncel durumumuz bu. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.